Arkadaşlar mükemmelsiniz. Cansınız abicim. Arkadaşlar helal olsun. 1000 skora kadar sadece süngü ve bıçak atıyorsunuz. Gazanız mübarek olsun. Karşı rakibin bölgesini almanız gerekiyor. Osmanlı tarafı siz İngiliz bölgesi olan D bölgesini almanız gerekiyor. Aynı zamanda kendi bölgenizi savunmanız gerekiyor. Kolay gelsin dilerim. Şimdiden arkadaşlar biraz saçmalamaya başladım. Psikolojik <laughs> başlayabiliriz.
Tamam.
19 vs 25.
3, 3, 2, 1. Başla.
Bismillah.
Şimdi kim önde hemen bakıyoruz. Arkadaşlar devam. Maç hiç de durmayacak. Karşı bölgeyi alana kadar durmayacak. Şu an bakıyorum. Osmanlı tarafı şu an geri püskürtülüyor. İzliyorum. Malatya Akif kardeşim izliyoruz. Kim izliyor? Doğan. Doğan izliyoruz. Şu an İngiliz tarafı biraz ilerledi. Osmanlı tarafı sizin toparlamanız lazım. Helal. Kimi aldın? Malatya. Helal. Halil Kutbaşı, Alperen seni izliyoruz. Bu Osmanlı için kötü haber. Abicim sizin biraz bastırmanız gerekiyor. Hadi. Oo, helal helal helal. Oo, burada iki kişi birine daldı. Allah. Tamam helal. İngiliz tarafı ilerliyor. Uf. İngiliz tarafı ana base'e tamamıyla girdi. Arkadaşlar Osmanlı tarafı artık ana base'iniz ele geçirildi. Abicim bir şekilde İngiliz tarafını geri püskürtmeniz gerekiyor. Oo çok güzel çok güzel. Abicim Osmanlı tarafı helal olsun. Abi kaybettiğiniz bölgeyi resmen az önce kimse doğamıyordu. Ve bayrağı abi göklere çekiyorsunuz. Tekrardan cansınız siz. Ama işiniz yine zor.
Bayrak gidiyor.
Evet. Aa, işiniz çok zor. Osmanlı tarafı vallahi işiniz zor. Aha.
Hiç kimse doğdu mu?
Yok.
Yok yok, orada daha doğan olmadı.
Tamam. İngiliz tarafı kazandı. Abicim ateşkes. Haritayı yenilemiyoruz. İngiliz tarafı artık ana base'iniz E. Arkadaşlar bölge değişikliği olacak. Squrap Admin. Bölge değişikliği. D bölgesine git. D bölgesine git.
Değil mi?
Skor kaç? Arkadaşlar 1500'de yazar mısınız? 1500'de atış serbest olacak. Arkadaşlar hazır diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Squrap Admin direkt başla.
3, 2, 1. Başla.
Başlayın arkadaşlar. Süngü ve bıçak sadece. Osmanlı tarafına çekiyorum.
Helal. Arkadaşlar doğup direkt başlaya devam edebiliyorsunuz. İngiliz tarafı direkt atağa geçti. İngiliz tarafı bayağı dişli çıktı ya. İngiliz tarafı niye bu kadar şey la? Arkadaşlar elinize kolunuza sağlık. Çok güzel devam ediyor şu an. Skoç admin tam arkanda. Of. <laughs> Skoç admin <laughs> gözümün önünde geçirdiler sana. Tamam, o ona süngü atıyor. O ona süngü atıyor. Hadi. Uf. Evet. Aa, İngiliz tarafının ana base'i gidiyor şu an. İngiliz tarafı iki kişi. Helal helal. Of.
Ama attı abi.
Ne oldu, bitti mi?
Bitti abi ya, D'ye aşağı yukarı. Yo dur almadı.
Yok yok yok. Ne bitmesi?
Ben aldılar sandım da finalde toparladılar.
Yok yok yok. Hayır, alsalar bile geri alabilirler ki. Herkes ölmeden bitmez. Osmanlı tarafı komple temizledi şeyi. Ama evet, buranın ana base'i tehlikede hala. Oo Skoç. <laughs>
Ben burada yer alamıyorum ha.
Sen bu arada nasıl çıktın lan buraya? Baba adamlar sana bakıyor. Ne oluyor lan? <laughs> Sen nasıl çıktın oraya ya?
Bu arada benim burada olmam hiçbir fayda etmiyor. <laughs> Yer de alamıyorum.
İngiliz tarafı ilerliyor. Oo, kim bu? Emo. Emo helal olsun. Emo kaç. Emo kaç. Emo çok yanlış yaptılar. Oo, buradan bastırdılar, helal. Uf, TBG helal. Tamam, İngiliz tarafının base'i rahat. Osmanlı tarafıya dönüyoruz. Ha arkadaşlar son 100 skor. Arkadaşlar şu an 1400 skor, tam 1500 olduğu zaman atış serbest olacak. Arkadaşlar az kaldı. Şu an fena bir kalabalıkla giriyorlar.
Vallahi güzel oldu.
İngiliz tarafı yardırıyor. Arkadaşlar son 50 skor 1495. Arkadaşlar az kaldı. Bak bak bak, herkes ana base'ine çekiliyor. Atış serbest aynen.
Oldu abi. Oldu oldu.
Atış serbest arkadaşlar. DFT tarih. Dış görünüş. Dördüncü sine şöyle muharebesi. Abi herkes şuraya.
Dördüncü üçüncü abi.
Şurada garip bir çatışma. Herkes şuraya bir inatlaştı ya. Abicim taktiği değiştirsenize. Helal helal ama girdi. Osmanlı tarafı da ama ilk bölgeyi aldı. Abi tam tepenizde adamlar ya. Tam tepenizde çocuklar. Abi dibinde. Uf, çok fena vurdu. Tam tepende. Abi şu an var ya olay çok bambaşka dönüyor. İngiliz tarafı base'ini alıyor. Hem de bir kişiyle. Koş koş.
Alan kişi kesin Abdullah abi.
Allah Allah. Hayır ben şunu anlamadım. İngiliz Osmanlı tarafının üstüne niye 3-5 kişi doğmuyor? Gerçi herkes hayatta muhtemelen. Arkadaşlar en çok ileride olan kazanır bu arada. Skora göre şey yapmayacağız. Skor bitmek üzere. Yani şu an İngiliz tarafı biraz daha önde. Osmanlı tarafının base'inden çıkması gerekiyor. Yoksa sıkıntı. Arkadaşlar taktik değiştirin abicim. Taktik değiştirin. Bak burada bak 3-5 tane adam bak helal. Arkadaşlar karşı rakibin bölgesini almanız lazım. Skor yaklaştı artık ha. Bunu dememi mi bekliyordunuz? Of. Helal. Çınar. Çınar arkanda. Çınar helal. Ha helal çocuklar, helal helal. Ha tamam Osmanlı tarafı abicim birazcık daha atak yapalım abicim, bak artık ilerlediniz. Bu arada harbi Skoç Admin tek mi atıyor artık yani veya Alperen tek atıyor değil mi?
Yok yok, tek atmıyor ya.
Yok tek atma abi. Kafadan tek atıyor sadece.
Kafadan bir zahmet tek atsın.
Evet bozgun.
Tamam işte.
Şimdi kim kazandı? <laughs> Arkadaşlar bir selfie yapıyoruz. Ondan sonra abicim etkinliği bitiriyoruz. Arkadaşlar son selfie çekiyoruz. Herkes G bölgesine. Helal arkadaşlar. Helal helal helal. Katılımcı arkadaşlara teşekkürler abicim şimdiden. PBG, Silahtar, ne yapayım, Simon Gos, Serkan, Toprak, Yusuf, Ali Kerem. Ki sadece 3 el tek atış yapacağız. En son el atış serbest olacak. Merminiz bitene kadar atış yapın abicim. Skoç Admin sendeyiz.
Ateş.
Bekleyin. Biz bunu hiçbir zaman yapamıyoruz ya. Abicim bir el dedik. Allah'tan 29 Ekim'de biz şu tek atışı yapabildik ya. Tamam arkadaşlar sadece bir el arkadaşlar. Bir el. Abi yemin ediyorum var ya. Tablo gibi ya. Tablo gibi bak tipe bak abi. Tablo ya. Bildiğin tablo abi.
3, 2, 1, ateş.
Katılıyorum, bunu hiçbir zaman yapamayacağız.
<laughs> Ya tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abicim ben çok teşekkür ederim. Arkadaşlar etkinlik bitmiştir yazar mısınız? Arkadaşlar etkinlik bitmiştir. Herkesin eline koluna sağlık abicim. Canı gönülden teşekkür ediyorum. Bir hatamız kusurumuz varsa abicim. <laughs>
Abi arana dövüş oluyor.
Tamam. Şu saatten sonra arkadaşlar tabii ki de kickban artık uygulanmayacak. <laughs> Ama çok fena giriyorlar birbirlerine ya. Arkadaşlar herkesin eline koluna sağlık. Sikoş Admin ve Alperen Moderatör yavaştan herkese şey der misiniz?